Otelcinin karısı, "Hele gece olsun," dedi. "Cesedi usulca alır bir yere bırakırız. Yoksa ölü bizim otelde bulunacak olursa halimiz haraptır, kordon altına gireriz." Otelci de, "Hazır, 11 numaralı odanın sahibi de bu akşam gelmeyecek," dedi. "Varsın ceset yatakta kalsın." Madame Margaret kimseye görünmeden otelin merdivenlerini tırmandı. Anahtarıyla kapısını açtı ve odasına girdi. Konsolun üstünde bir mum yanıyordu. Karyolaya dönüp baktı. Aşığı olan zabit yatağa girmişti. Hatta kalın cibinliği bile kapatmıştı. "Şimdi yanına geliyorum sevgilim," dedi. İhtiraskar bir aceleyle soyunmaya başladı. İskarpinlerinden birini bir tarafa, öbürünü öbür tarafa attı. Elbisesini kanapeye fırlattı. Kombinezonunu omuzlarından sıyırıp düşürdü. Çoraplarını çıkardı. Vücudu beyaz bir manolya gibi tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmıştı. Zabit henüz hiçbir cevap vermediği için genç kadın tekrarladı. "Uyuyorsun demek cicim?" Gene cevap yok. Kadın gülmeye başladı. "Ha ha ha, vay koca uykucu başı!" Balıklama bir hareketle yatağa atıldı. Cibinliğin perdeleri kapalı olduğu için hemen hemen hiçbir şey görmüyordu. Karaltılar arasında aşığının yüzünü tahmin etti ve ihtirasının tüm taşkınlığıyla yatakta yatan adamın yüzüne uzun, upuzun bir öpücük kondurdu. Fakat o anda vücudunda dehşetli bir ürperme hissetti. Zira dudaklarından başlayarak tüm kaslarına müthiş bir ölüm soğukluğu yayıldı. Koynuna girdiği cismin tüm uzuvlarını teker teker ama baş döndürücü bir hızla muayeneden geçirdi. Buz, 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 buz. Deli gibiydi. Yataktan fırladı. Konsolun üzerinde duran mumu kavrayarak tekrar karyolaya döndü. Morarmış ve korkunç bir halde kasılmış bir suratla karşılaştığında kadının korkusunu tasavvur edebilirsiniz. Bir çığlık, bir imdat çığlığı kopardı. Aynı çığlıkla haykırarak hatta sırtına bir örtü almayı bile düşünmeden koridora fırladı. İmdat! İmdat! Kapılardan başlar uzandı. Bir meraklı tüccar sordu. "Ne var kızım, ne bağırıyorsun?" Kadınlar, "Allah Allah, ne oldu buna, çıldırdı mı, böyle çırılçıplak fırlamış," dedi. Adam öldürmüşler, birini öldürmüşler. Bizzat patronla karısı bile yukarı çıktılar. O sırada merdiven başında madamın aşığı olan zabit sivil elbise giymiş bir halde göründü. Kadın ona, "Beni kurtar, beni kurtar," dedi ve zabitin boynuna sarıldı. Bizim odada birini öldürdüler. İzahat vermek için fırsat bulunamadı. Az önceki tüccar, işin içinde bir cinayet olabileceğini öne sürerek kadının odasında bir süre kapalı kalmasını söyledi. Aşıkla maşuk hakikaten odalarına kapatıldılar. Polis geldi. İstintak, tahkikat, tetkikat. Madamın kim olduğu meydana çıktı. Aradan bir hafta bile geçmemişti ki dedikodu tüm kasabada çalkalandı. İşte bu yüzden hakim istifa etmek ve kasabayı terk etmek zorunda kaldı.